Merhaba arkadaşlar, bir lipödem beslenmesi videosuyla daha karşınızdayım. Bilgilerimizi güncellemek istedim. Şöyle bir derleyip toparlamak istedim. Ee, yeni tecrübelerimiz, edindiğimiz tecrübeleri sizinle paylaşmak istedim. Lipödem hastası her kadının mutlaka seyretmesi gereken bir video çekmeye çalışacağım sizler için. Öncelikle anlatmak istediğim konu şu. Lipödem sadece görsel veya estetiksel bir problem değildir. E, lipödem hastalığı bir yağ doku hastalığıdır. Yani yağ doku metabolizmasının bozulması vücudumuzdaki zincirleme olarak birçok organın işleyişini e, aynı zamanda da bozmaktadır. Nedir bunlar? Öncelikle e, lipödem hastalarında mesela östrojen dominansı vardır. Yüksek östrojene bağlı insülin e, direnci gelişebilir. E, tiroid hastalıklarına sebep olabiliyor bu hastalık. Karaciğer problemlerine sebep olabiliyor. Pankreasın işlevini yerine getirmemesini sağlıyor. Yağ santrallerimiz olan mitokondrilerin işlemi, işlevini yerine getirmesini engelliyor. Genelde kabızlık problemimiz oluyor. E, böbrek problemlerimiz olabiliyor. Çünkü e, vücutta çok fazla ödemlenme olduğu için. Bir de e, kalp problemlerine de denk geldik. Yani bu aslında bu hastalık sadece işte benim bacaklarım kalın, e, ben utanıyorum hastalığı değil. Bu hastalık arkasında sinsice birçok hastalığı da aslında besliyor. O nedenle önemli olan şey e, bu hastalığın vücudumuzda oluşturmuş olduğu tahribatı beslenme ile, bakın başka hiçbir şeyle değil, beslenme ile bunu e, kontrol altına almamız, e, sıfırlamamız gerekmekte. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeceğim. Ee, bizim vücudumuzda hep her zaman anlatıyorum ya, fıkır fıkır fokur fokur yangılar oluyor. Neden bu yangılar oluyor? Çünkü bizim vücudumuzun, bizim metabolizmamızın besinleri e, işleme ve sentezleme durumu diğer sağlıklı insanlara göre daha farklı. Yani e, sağlıklı bir insan e, karbonhidratı ya da basit şekerleri tolere edebilirken bizim lipödem hastası kadınların vücudu maalesef e, bunları kolay tolere edemiyor ve vücutta bir toksik yüke sebep oluyor. Yani karaciğerlerimiz, karaciğerimiz de yoruyor, pankreasımız da yoruyor, diğer organlarımız da yoruyor. Eğer lipödem beslenmesine ben geçiş yapmak istiyorum, yeni bir yol haritası çizmek istiyorum diyorsanız mutlaka bu şu anki iki buçuk dakikalık şeyi tekrar tekrar başa alarak seyredin. Önemli olan şey şu: gidin bir kan ölçümü yaptırın. C R P, C reaktif protein demek. C R P değeri vücutta insanın ne kadar çok e, enfeksiyonu, ne kadar çok iltihabı ve enflamasyonu olduğunu gösteren bir değer. Lipödem hastalarının genelde dokuz ila on üç arasında gider gelir bu değer, çok yüksektir. Ne demek oluyor bu? Yani vücutta o kadar çok yüksek oranda bir enflamasyon, bir yangı var ki vücut her zaman acil olan şeyle uğraşır. Yani Öncelikle o e, enflamasyonu ve yangıyı e, bitirmeye, indirmeye çalışır. E, onu çalışırken de tabii ki diğer org-, hücre yenilenmesi, diğer organların e, daha iyi iyileşmesi gibi bir şey söz konusu değil. Bu nedenle öncelikle hedefimiz lipödem hastası olarak ben C R P değerimi nasıl düşürebilirim? Yani ben diyor ki ben işte kırk dokuz kiloyum. Ya beni gerçekten kaç kilo olduğunuz ilgilendirmiyor. Ya da elli kiloyum ama bacakların görüntüsü ilgilendiriyor beni. Yani kadın kırk dokuz kilo olabilir ama kırk bir kırk dokuz boyunda da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani elli kilo olup da benden çok daha bacakları kalın olan insanlara da denk geldim. O yüzden benim kriterim sizin kaç kilo olduğunuz değil. Benim kriterim bacaklarınızın görüntüsü ve kaçıncı evre olduğunuz. Yani hemen onunla başla. Ben ideal kilodayım aslında ama bacakların resmini gönderiyor. Sanki seksen kiloluk bir kadının bacakları. Bu ne demek oluyor? Sen kalori açığı sağlayarak, işte bu trend diyet, diyetler yaparak vücudundaki besinlerin vücudundaki tahribatını ya da etkilerini gözlemlemeden sadece kalori açığı sağlayarak bir kilo kontrolü yapmışsın demek. Yani bizim amacımız bu değil. Bunu çünkü herkes nedir? Hani giren çıkan. Nedir? Giren çıkandan fazla olursa kilo verirsin. Bu kadar basittir. Yani günde bin kalorilik diyet yaparsın ama üst taraftan gider, alt taraftan gitmez. Neden gitmez? Çünkü senin vücudun o sırada büyük bir enflamasyonla, büyük bir yangıyla savaştığı için oradaki dolaşımı yerini düzene sokacak, işte oradaki lenfatik sistemi çalıştıracak kadar güçlü bir altyapıya sahip olmadığı için. O nedenle lipödem beslenmesinde ister kırk sekiz kilo olun, isterseniz yüz kırk sekiz kilo olun. Hepinizin takip etmesi gereken ilk etapta yol aynı. İki tane yolunuz var. İsterseniz beslenme alışkanlıklarınızı derhal yapabiliyorsanız, güçlüyseniz o kadar ki yapan çok insan var. Hemen lipödeme uygun besleyebilirsiniz. Yahut da hayır ben o kadar güçlü değilim. Ben, ben yavaş yavaş bir takım şeyleri yoluna koyabilen bir insanım diyorsanız aralıklı oruç. Yani bu ikisi olmazsa olmaz. Şimdi ketojenik diyeti tavsiye ediyoruz. İşte makrolar, mikrolar, odur budur kafanız karışıyor. Kafanız karışmasın. Hep bunu tartacak mıyım, bunu biçecek miyim falan diye değil. Ya bir de neler yasak? Yani neler yasaktan ziyade neler serbesti öğrenin arkadaşlar. Çünkü bizim hastalığımız önemli olan şey şu. Ben kendimden biliyorum. Ya inadına canım yasak olan şeyi istiyor. Niye o zaman yasak listesi yapıyoruz? Serbest listesi yapalım. Neler serbestse onları tüketelim. Şimdi öncelikle basit şekerler, işte ekmek, makarna, pilav, meyve, işte şek-, yani endüstri şekeri, tat, her türlü tatlılar, patates, havuç, bezelye, bunlardan yani uzak duracaksınız. Benim size tavsiyem, şimdi bakın ben size tek tek bütün besinleri şu an sayamam. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben uzun süredir sağlıklı beslendiğim için gerçekten yasaklıların birçoğunun adı benim video çekerken aklıma gelmiyor. Çünkü onlar benim hayatımda yok. O nedenle şöyle yapın, günlük yirmi gram e, karbonhidrat hakkınız var. Yeşilliklerden gelen karbonhidratları saymıyoruz. yirmi gram karbonhidrat hakkınız var ketojenik beslenmeye göre. Ketojenik beslenmede de lütfen ketonizm, keto kafası gibi sayfaların videolarını seyredin, anlamaya çalışın.
Ee, ya ve Fat Secret'ı indirin. Fat Secret diye bir uygulama var. O uygulamada girin ya, bakın ne yiyecekseniz yiyin. Yani leblebi mi yiyeceksin? Gir leblebinin şeyine bak. Ya, yani yüz gramında eğer beş gramdan fazla şeker varsa bu sizin için yüksek demek oluyor. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Önemli olan lipödemde şu var. Aslında hem çok şanslıyız hem de çok şanssızız. Şu şekilde oluyor. Bizim vücudumuz arkadaşlar kolay kolay yağ yapmıyor. Yani sen işte ne bileyim bir ay kaçamak yaptığın zaman bir kilo yağ alırsın ya almazsın. Bak yağ olarak söylüyorum. Çünkü bir kilo yağ alabilmek için yedi bin kalori fazlalık çıkartmak gerekiyor. Yani her gün bin kalori fazla alman gerekiyor bir haftada. Zayıflamak için de aynı şey söz konusu. Ama bizim vücudumuz sulanmaya müsait. Yani bizim esasında lipödem hastalarının savaşması gereken şey ödem. Neden ketojenik beslenmeye ya da düşük karbonhidratlı beslenmeye başladığınızda ilk zamanlarda çok güzel kilo veriyorsunuz? İşte bu ödem, ödemler yüzünden. İnanın bana bu sağlıklı insanlarda da böyle, sizde de böyle, herkeste de böyle. Yani e, belirli besinlerin bir gram karbonhidratın üç gram su tutma huyu şeyi var, özelliği var. Yani sen yüz gram karbonhidrat alsan dört yüz gram almış gibi oluyorsun. beş yüz gram karbonhidrat alsan iki kilo almış gibi oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani karbonhidrat çok tutuyor. Tuz kesinlikle çok ödem yapan. Yani günde üç gramdan fazla tuz, tuz tüketmeyin. Bakın bir çay kaşığının yarısı kadar falan yapıyor üç gram. Ya da ölçün bir kereye mahsus olmak üzere. Ben mesela günlük tuz üretimimi kontrol altına alabilmek için tabağa şeye koyuyorum. Ondan sonra önemli olan ödem kontrolü. Nasıl ödem kontrolü yapacağım? Şu an vücudunuz çok kirli. O kadar kirli ki. Yani hep bugüne kadar çöp besinlerle beslendik, paketli ürünlerle beslendik, sağlıklı olmayan ürünlerle beslendik. Şimdi artık vücudumuzu temizlemeye başlıyoruz. Yavaş yavaş lipödeme uygun besleneceğiz. İşte nelerin yasak olduğunu zaten diğer videolarda söyledim. Bu videolarda tekrarlamayacağım. Vitamin, mineral takviyelerinin bu beslenmede ne kadar önemli olduğunu söyledim. Lütfen arkadaşlar, bizim vücudumuz diğer sağlıklı insanlar gibi vitamin ve mineralleri yeteri kadar sentezleyemiyor. Kanımızda olsa bile e, hücre bozu, hücre boyutunda hücreye geçirmede de sıkıntılar yaşanıyor. O yüzden e, ben hemen kısaca bir özetleyeyim. Altın iksirimizi mutlaka içiyoruz lipödem hastası olarak. Zerdeçal bizim bütün organlarımıza şifadır. Altın iksirimizi içiyoruz. Ve e, isterseniz gidin bir kan testi yaptırın. D vitamininize baktırın. D vitamini hep bize düşük olur. Yüksek dozaj D vitamini başlayabilirsiniz ilk üç ay. Zaten kolay kolay dolmuyor D, D vitamini depoları. Selenyum takviyesi tavsiye ediyorum. Selenyum bu, e, tak, ya, takviye olarak yemeyenler, yurt dışında yaşayanlar ve kolay erişim olanlar için Brezilya cevizi. İngilizcesi Brazilian Nuts, Almancası Paranus Kerne. Bunlardan üç tane her gün günlük selenyum ihtiyacınızı karşılıyor arkadaşlar. Selenyum da çok önemli.
İhtiyaca göre B on iki, omega üç tüketebilirsiniz. Magnezyum bizim için çok değerli. Magnezyum sitrat formunda kullanın lütfen. Oksitler var, bir glisanatlar var, e, malatlar var. Onların hiçbirisi bize işe yaramıyor. Çünkü magnezyumu sitrat formunda kullandığınız takdirde hem, e, bağırsaklarınızın, e, işleyişine daha iyi şey yapıyor ve hücre bazına daha kolay geçebilen bir şey. Bir de kolajen desteği. Ee, işte gördüğünüz gibi bizim hani ellerimiz hep yaşlı insanların ellerine benzediği için kolajen desteği tavsiye ediyorum. Kolajen alırken dikkat etmeniz gereken şey saf kolajen olsun. İçinde herhangi bir tatlandırıcı, işte hyaluronik soyra yok, C vitaminiymiş, ıvırmış zıvırmış böyle olan. Bunlar daha fazla işlem görmüş oluyor yani. O yüzden kolajen peptit olacak. Dalton beş yüz Dalton'un e, altında olması dikkat edin. Onun üzerinde yazar. Yani ne kadar düşükse Dalton'u hücreye geçişi o kadar daha kolay oluyor diye söylüyorum. Bunlar işte takviyeler. Ee, biz aralıklı oruç tavsiye ediyoruz. Günde iki öğün, on altı, iki öğün on altı saat açlık, sekiz saatlik yeme penceresi var. İster bu sekiz saatte dört öğün yap, ister bu sekiz saatte iki öğün yap. Ama tek öğün asla tavsiye etmiyorum. Mutlaka iki öğün yapın. Aralarda yiyebilirsiniz. Mesela akşam altıdan sonra ertesi gün sabah ona kadar hiçbir şey yemediğiniz zaman zaten problem hallolur. Aralıklı oruç bizim için çok önemli. Ekmek, makarna, pilav, meyve, patates, havuç, bezelye, bunlardan uzak duruyoruz. Hiç mi ekmek yemeyeceğim? Yemeyeceksin. Tahıl yemeyeceksin. Baklagilleri yemeyeceksin. Yani bunlar arkadaşlar, biz eğer vücuttaki enflamasyonu, vücuttaki yangıyı düşürüp sağlığımıza kavuşmak, daha sağlıklı, daha güzel bir cildimiz olsun istiyorsak bunları yapmak zorundayız. Yani e, lütfen artık şu takıntılarınızdan, kafanızdaki o kilitlenmiş düşüncelerden uzak durun. İşte bu vasalar var, işte bilmem ne ekmekleri var. Hepsi tahıl. Şeker şekerdir. Baldaki şeker de şeker, pekmezdeki şeker de şeker, agava şurubundaki şeker de şeker. Hepsi bunların şeker. Bu şekerin fiti, sağlıklısı bilmem nesi yok. Un da tahıl, tam buğday unu da tahıl. Yani bir un tam buğday unu diye sağlıklı un olmuyor. Onun içinde de gluten var, onun içinde de gluten var. O da alerjen, bu da alerjen. Onun da karbonhidratı yüksek, bunun da karbonhidratı yüksek. Yani hani alternatif bulacaksanız eğer ekmeğe alternatif tahin ekmeklerimiz var. Tahin ekmekleri yapıyoruz. Unsuz ekmekler yapıyoruz. Neydi? Keten tohumundan falan. Ben onları bile yapmıyorum artık. Gerçekten yani hani onlara bile gerek kalmıyor belirli bir süreden sonra. Ama bu bir süreç. Kendinize hep kısa vadeli hedefler belirleyin. Bu vücudun temizlenmesi dünden bugüne olabilecek bir şey değil. Yani tamam, ben çok iradesizim. İki dilim değil, bugün bir dilimle başlıyorum deyin. Ona da okey, ona da amenna. Onu da, ama hedef hep onu bırakmak olsun.
Anlatabiliyor muyum? O kadar konuşuyorum. En sonunda diyorsunuz ki meyve de mi yasak? İşte o zaman ben bütün böyle elim ayağım boşanıyor yani. Hani diyorum ki ben boşanımı anlattım. Diyorum ki yani ekmek, makarna, pilav yasak diyorum. Tam buğday ekmeği de mi yasak? Ya yasak işte. Bir şeyin fit yok. Var internette yani şey, Instagram'da bir sürü sayfalar var. Bir sürü fit tarifler falan veriyor. Yani öyle bir fit tarifi yok. Yani şekerin yerine bal koyduğun zaman öyle bir fit tarifi yok. Anlatabiliyor muyum? O da şeker, o da şeker. Bize yasak. Yani bizim hedefimiz, biz işin artık şeyindeyiz, filozofi, felsefesindeyiz yani filozofisindeyiz. Bizim hedefimiz ne? İnsülini oynatmamak. E şeker, bal, bal da oynatır insülini. Hem de zıp zıp zıplatır yani yukarılara kadar. Bizim amacımız bu. Bizim amacımız e, insülini oynatmadan beslenmek, doymak. Ve mesela bana gönderiyorlar resimleri. Diyorum ki önce doydun mu? Doymadan kalkma o sofradan. Eğer o yemekle doymadıysan, yani iki tane yumurtayı yaptın, cevizi yaptın, ek, şey, e, e, peynirini koydun, zeytinini koydun, bol yeşilliğini koydun, doymadın. Oluyor. Hormonal oluyor bazen adet zamanları. Doymuyorsun. Bir tane daha yap ye. Hani ama o sofradan aç kalkmayın. Bakın lipödem hastasında, lipödem hastalığında ve genel olarak te, e, kiloyla mücadele ediliyorsa eğer, vücuttaki enflamasyon düşürüp bir takım hastalıklardan kurtulmayı hedefliyorsanız hücrelerinizi doyurmak zorundasınız. Aç bırakarak olmaz. Mahrum olarak olmaz. Ben hep aç geziyordum ama. Hayır, gezmeyeceksin aç, doyuracaksın. Ama doğru besinlerle doyuracaksın karnını. Yani o e, e, işte ben işte aç geziyorum ama ondan sonra oturup bir açlık krizi geliyor. Oh, jelibonları bilmem neleri yazmış geçen gün bir arkadaş. Yani öyle, öyle olmaz. Hep sofradan doyarak kalkıyoruz. Doymadığımız zaman bir tabak daha yiyoruz. Neden? Çünkü sen o an o sofradan doymadan kalkarsan o açlık süresi sürekli devam edecek. En önemli hususlardan bir tanesi, mutlaka öğünlere proteinle başlıyorsunuz. Yani to- sofrada e, yumurta varsa yumurta yiyorsunuz. Yumurtayı yedikten sonra e, diğer besinleri, karbonhidrat içeren besinleri yiyorsunuz. Çünkü e, zaten hani beyne o tokluk sinyali gidesiye kadar amacımız insülini oynatmamak. Zaten beyne tokluk hissi gittikten sonra diğer e, karbonhidrat içerikli yeseniz bile sizi şey yapıyor, e, tutuyor. Şimdi dediğimiz gibi e, lipödem hastalığıyla beslenirken hedefimiz, amacımız her zaman vücudumuzdaki enflamasyonu, vücudumuzdaki yangıyı düşürmek. Sizin kaç kilo olduğunuz hiç önemli değil. Önemli olan bugüne kadar nasıl beslendiğiniz ve nasıl kilo verdiğiniz. Eğer mahrum bırakarak, kalori açığı yaratarak, hücreleri vitamin ve mineralsiz bırakarak bir zayıflama sağladıysanız zaten bacaklarınızda incelme olmayacaktır. Ama bizim dediğimiz gibi gerekli vitamin ve mineral desteklerini alarak, ondan sonra sağlıklı besinlerle vücudu e, sağlıklı bir şekilde doy, karnımızı doyurarak bunu e, bu hastalıkla mücadele etmek mümkün. Umarım e, bu videoda e, genel hatlarıyla beslenmeyi anlamışsınızdır. Sorularınız olursa seve seve cevaplarım. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.